Bismillahi tevekkeltu aleyhi, esselatu vesselamu alen nebiyyi ve alihi emma ba'du. Mecellemizin külli kaidelerinden onuncu kaidemiz el aslu idafetul hadisi ile akrabe evkatihi kaidesidir. Yani bir işin, hukuki bir muamelenin, hukuki bir fiilin işlenmiş olduğu zaman hususunda iki taraf arasında anlaşmazlık meydana gelse ve bu iki taraf da iddiasını ispatta yetersiz kalsa, iddialarını ispatlayamasalar, bu durumda muhakeme anımıza en yakın tarih hangisi ise, en yeni tarih hangi taraftarın sözü ise o söz itibar edilir ve ona göre hüküm meydana konur. Bu kaidemiz genelde yargılama hukukunda e, devreye girer. Çünkü hukuki fiil ve muamelelerin işlenmiş olduğu tarih yargı sonucuna tesir eder. Böyle durumlarda taraflar arasında anlaşmazlık çıkar da her iki taraf da iddiasını ispat edemezse en yeni tarih ortaya konur ve hüküm ona göre verilir. Bir misalle kanunumuzu izah edelim. Bir adam düşünün, ölüm hastalığına yakalanmış, ölüm döşeğinde öleceği belli. Ancak kadın karısını e, mirastan herhangi bir şekilde pay almasın, nasipdar olmasın diye boşuyor. İstiyor ki mirasın bu kadın dışındaki diğer varislerime kalsın. Ve kadın bain talakla boşamanın ardından iddet süresini bekliyorken adam vefat etse, bu durumda kadın o mirastan nasibini alır. O mirastan hala hakkı sahiptir. Çünkü adam bain talakla boşamıştır ve kadının iddet süresi bitmeden vefat etmiştir. Ancak diğer varisler çıkıp dese ki hayır, babamız bu kadını hali vakti yerindeyken, kemal afiyetteyken boşadı. Bundan dolayı da kadın mirastan hak sahibi değildir diye iddia etse bu durumda ne olur? İspat istenir. E ikisi de ispat gösteremiyor. Ne kadın ne diğer varisler ispatlayamıyor bu durumu. Bu durumda hukuki muamelemiz yargılama hukukunda bu kaide devreye girer ve muhakememize en yakın tarih kimin sözü? Kadının sözü. Çünkü diğerleri ölüm döşeğinden önce olayın gerçekleştiğini iddia ediyor. Kadın ölüm anında, şey ölüm döşeğinde gerçekleştiğini iddia ediyor. Yani kadının söylemiş olduğu tarih bize daha yakın olduğu için, daha yeni bir tarih olduğu için kadının sözü esas alınır ve yargı sonucu bu şekilde hüküm, hüküm ortaya koyar. Bu da kadının mirastan hak sahibi olacağıdır. Allahu